Sizlere Cuma günü olduğunuz, 1 Mayıs'ta olduğunuz online denemenin sorularını çözümleyeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Birinci soru. Önce soru kökünü okuyorum. Bu metinden tarla ardıcı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Tarla ardıcı kışın en sık görülen ardıç türlerinden biridir. Dişisi ve erkeği birbirine benzer. Ağaçlık ve çalılık alanları tercih eder. Kışın sürüler halinde görülür. Bu sürülere iyi bakın çünkü sürünün içinde arada sırada kızıl ardıç da görebilirsiniz. Tarla ardıçları çok hareketli ve gürültücüdür. Sürekli bir yerden başka bir yere giderek beslenirler. Parkta yerdeki kuru yapraklardan gelen hışırtılara dikkat edin. Etrafta bir tarla ardıcı dolaşıyor olabilir. Nasıl tanıyabilirim? Tarla ardıcı gri başı, kahverengi sırtı, gri kuyruk sokumu ve siyah kuyruğuyla hemen fark edilir. Göğsünde ve kanatlarının kenarlarında benekler bulunur. Başka ardıç kuşlarının arasında uçuyorsa gövdesine oranla daha uzun olan kuyruğuyla dikkat çeker. Evet, aslında bu bir paragraf sorusu. Taktiğimiz neydi arkadaşlar? Şıkkı bulup, paragraftan bulup altını çizecektik. Beslenmek için sürekli yer değiştirir. Evet, sürekli bir yerden başka bir yere giderek beslenirler. Bulduk mu? Bulduk. Eliyorum bunu. Ağacı bol veya çalısı olan yerlerde yaşarlar. Evet, ağaçlık ve çalılık yerleri tercih eder. Orayı da buldum. Eledim B şıkkını. Kuyruğu gövdesine göre daha uzundur. Evet, burada yazıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Gövdesine oranla kuyruğu daha uzundur. Dikkat çeker. Kışın park ve bahçelerde görülür. Evet arkadaşlar, kışın sürüler halinde görülür diyor. O yüzden bir Denizli olacak cevap, bu şıkka ulaşamayız. Evet, devam ediyorum. İkinci soruya geldik. Altı çizili sözcüğün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bu kitabı zevkle okudum ve arkadaşıma önerdim. Öneride bulundu, tavsiye ediyor. Önerinin eş anlamlısı tavsiyedir. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Öğretmenimin tavsiye ettiği oyun setinden aldım. Evet, öneri zaten tavsiye etmek demektir. Üçüncü soruya baktığımda hemen yanımızda arkadaşlar, özellikle üçüncü soruyu sıkça yanlış yapanınız olmuş. 1, 3, 7 ve 10. 10. sorular. Biri açıkladım az önce. Bu bir paragraf sorusuydu. Taktiğimizi lütfen uygulayalım. Ve üçüncü soruyu fazlaca yanlış yapan olmuş.
Soru kökünde diyor ki bu bilgiye göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin zıt, karşıt anlamlısı yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Aralarında anlamca karşıtlık bulunan sözcükler zıt anlama sahiptir. Bunu biliyoruz. Güzel, çirkin, yukarı, aşağı, genç, yaşlı gibi. Yanlış olanı istiyor bizden. Çok halsiz, bu yüzden kutuyu kaldıramaz. Halsiz, dinç zıt anlamdır arkadaşlar. Doğru. Sık ağaçlarla kaplı bir ormandayız. Sıkın zıttı seyrektir. Doğru. Zeliha çok tertipli bir çocuktur. Tertipli, düzenli demek. Düzenlinin zıttı da dağınık. Doğru. Bu çölde vahşi hayvanlar da vardır. Arkadaşlar uysalla vahşi zıt anlam değildir. Uysal sakin anlamında ama hayvanlar için kullanılmaz. Ağırbaşlı, daha sakin, daha yavaş hareket eden anlamlarında kullanılır. Vahşi ise evcilleştirilemeyen anlamındadır. O yüzden zıt anlam değildir. Üçüncü sorunun cevabı Ceyhan olacak. Evet, burada bir görsel görüyoruz. Birbirine bağıran bir aile, en sonunda çocuk da oyuncağına zarar veriyor. Bu görselde verilmek istenen mesaj, yani ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda şiddet başka bir şiddetin ortaya çıkmasına yol açar. Bunu yanlış yaptığınızı düşünmüyorum. Çünkü görselden verilmek istenen mesaj çok net bir şekilde belli oluyordu. Beşinci soruya geldiğimde öncülde amaç sonucu tanımını yapıyor. Hangisinde amaç sonuç ilişkisine yer verilmiştir diyor. Bizim burada bir sihirli kelimemiz vardı 5. sınıflarımız. Neydi? Eğer cümlenin herhangi bir yerine amacıyla kelimesini getirebiliyorsam ve uygun oluyorsa o cümle artık amaç sonuç cümlesi demekti. Baktığımda arkadaşlar Van'ın Çatak ilçesindeki bir ortaokulda öğrenciler aldıkları robotik kodlama eğitiminin ardından çeşitli projeler tasarladı. Matematik öğretmeni Ayşe İnce çocukların üreten bireyler olmaları için çalıştıklarını söyledi. Üreten bireyler olmaları amacıyla getirebildim. Getirebiliyorsam artık o cümle %100 ne cümlesidir arkadaşlar? Amaç sonuç cümlesidir. Evet, 6. soruya baktığımda arkadaşlar gözlük ile ilgili bu iki metinden çıkarılabilecek ortak bir sonuçtur. Çok önemli bir soru kökü, LGS'de de çıkıyor demiştik. Elimizde kalem olacak, şıkları yukarıdan bulacağız. Önce güzel bir okumalıyız. Laboratuvar gözlüğü, araştırmacıların laboratuvarlarda gözlerini korumak için kullandığı bir gözlük çeşidi. Bu gözlükler genellikle göz çevresini tamamen kapatacak şekilde tasarlanır. Kar gözlüğü, kış sporları yaparken gözleri korumak için kullanılan bir gözlük.
Yansıtıcı bir filmle kaplı bu gözlükler gözleri hem kardan yansıyan ışıktan hem de uçuşan kar ve buz parçacıklarından korur. İkisinde de iki gözlüğün de amacı zarar verecek maddelerden, etkenlerden korumak, öyle değil mi? O yüzden çok güzel bir soruydu ve basit bir soruydu. Cevap ne olacak arkadaşlar? Adana. Devam ediyorum. Bu metnin sonuna anlam akışına göre hangisi getirilemez? En çok yanlış yaptığınız sorulardan biri. Kağıt yüzlerce yıldır bizim vazgeçilmezimizdir. Söz gelimi okuduğumuz kitaplar, dergiler, gazeteler ve not almak ya da ödevlerimizi yapmak için kullandığımız defterler kağıttan yapılır. Getirilemeyeni soruyor. Her şıkkı denemeliyim arkadaşlar. Kağıdın bulunmasından önce insanlar kil tablet, tahta, yaprak ve kemik gibi malzemelerin üzerine yazı yazıyorlardı. Olur, öyle değil mi? Kağıttan önceki çözümleri söylüyor. Dergilerin verdiği ekler, posterler, oyun alanları ve kartların ham maddesi kağıttır. Bakalım. Ama arkadaşlar Adana'da şunu unuttunuz, şunu unuttunuz. Kağıdın bulunmasından önce insanlar kil tablet, tahta, yaprak ve kemik gibi malzemelerin üzerine yazı yazıyorlardı. Tam bu cümle doğru bir cümle olabilir. Öyle değil mi? Kağıttan önce insanlar evet bu gibi malzemelere yazı yazıyor olabilirler. Ama arkadaşlar yukarıda diyor ki okuduğumuz kitaplar, dergiler, defterler kağıttan yapılır. Devamında kağıttan yapıldığını ve kağıdın kullanıldığına dair bir cümle gelmeli, öyle değil mi? Baktığımda dergilerin ham maddesi kağıttır. Yere bir şey döküldüğünde kağıttan üretilmiş havluyla sileriz. Evimizin duvarlarını kaplayan duvar kağıtları kağıttan yapılır. Kağıttan yapılan şeylerle devam edeceğim cümlenin devamında. Öyle değil mi? Ama A'ya baktığımda, A şıkkına baktığımda kağıdın bulunmasından önceki kullanılan malzemeleri söylüyor. Doğru bir cümle olabilir, tekrar ediyorum. Ama cümlenin akışına göre buraya getirilmesi uygun değildir. 8. soruya baktığımda kuş uçtuktan sonra kafesin kapısını kapamak ne işe yarar? Vurgulanmak istenen düşünce, yani verilmek istenen ana düşünce. Tekrar ediyorum cümleyi. Kuş uçtuktan sonra kafesin kapısını kapamak ne işe yarar? Arkadaşlar bu tarz sorularda önce şıklara gitmeden kendi akıl süzgecimizden cümleyi yorumluyorduk. Kuş uçtuktan sonra kafesin kapısını kapamak ne işe yarar? Yani bir iş olduktan sonra onunla ilgili önlemleri almak bir işe ifade etmez. Baktığımızda zarar görmemek için zamanında tedbir alınmalıdır. Olduktan sonra, gerçekleştikten sonra alınan tedbirin bir faydası yoktur. Aynı anlam.
Evet, 9. soruya geldiğimde arkadaşlar, bu metinde anlatılan kitap aşağıdakilerden hangisidir? TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları'nın yeni kitabındaki pratik bilgiler hem mutfakta işinize yarayacak hem de matematik çalışmanızı sağlayacak. Bakalım. Örneğin enfes pizza pi'yi hazırlarken bir yandan farklı malzemeler seçip bir yandan da pizzanın yarıçapını ve çevresini hesaplayabilirsiniz. Tatlı olarak sunabileceğiniz keki süslemek ya da tangram kurabiyeleri şekillendirmek size yeni geometri bilgileri kazandırabilir. Yani arkadaşlar hem yemek yapacağım hem de matematik çalışmamı sağlayacak bir kitap olmalı. Baktığımda matematik bize ne anlatıyor? Ali'nin ayak izleri, kimde kabarcık var, yerim ben matematik ödevimi. Aç beyinler için tarifler. Evet, hem yemek yapılıyor hem de matematiksel bilgiler var. Başlığından da kitabın kapağındaki başlıktan da ve kapaktaki görsellerden de anlayabiliyorum. O yüzden sorunun cevabı Denizli. 10. soruya baktığımda arkadaşlar bir mantık muhakeme sorusu. Bu şartlara göre aşağıdakilerden hangisi bir eserin söz konusu yarışmaya kabul edilmesi engellenemez? Çok dikkatli okumamız gerekiyor. Çocuklardan Atatürk'e Mektup adlı bir yarışma düzenlenecek. Yarışma şartları şunlar. 5, 6, 7, 8. sınıf öğrencileri katılabilir. Eserlerin başka bir yarışmaya gönderilmemiş veya daha önce yayımlanmamış olması gerekmektedir. Eserler başka bir eserden esinlenip yazılmalıdır. Yazılmamalıdır, çok pardon. Eserler el yazısıyla yazılmalıdır. Şimdi baktığımda arkadaşlar, bir yayın evinden ödül almış olması, değil mi? Daha önce yayımlanmamış, engellenebiliyor, evet. Elektronik ortamda yazılması, el yazısıyla yazılmalı, engellenebiliyor, öyle değil mi? Eserlerin bir lise öğrencisine ait olması engellenebilir çünkü 5, 6, 7. 8. sınıflar olmalı. Eserlerde ünlü birine ait sözün yer alması. Arkadaşlar, ünlü birine ait bir söz yer alabilir ama diyor ki sadece şu şartı koşmuş, başka bir eserden esinlenip yazılmamalıdır. Yani başka bir eserin taklidi olmamalıdır. Ama ben eserimde ünlü birinin sözünü kullanabilirim. Bu esinlenmek demek değildir. Örnek vermek demektir. O yüzden cevap Ceyhan ki daha önce zaten bu soru bize beceri temellerde çıkmıştı ve çözmüştük. 11. soruya geldim arkadaşlar. Anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturma. Çok basit. Evet, daha önce de defterimize yazmıştık bunu, değil mi? Baktığımızda arkadaşlar, meyve veren ağaca balta vurulmaz. Yani bize fayda sağlayacak işlere, durumlara zarar verecek davranışlarda bulunulmaz anlamında bir atasözü.
12. soruya baktığımda noktanın kullanım alanlarını yukarıda bize öncülde vermiş. Hangi birini örneklemez? A şıkkına baktığımda arkadaşlar 5. şehri sayılardan sonra sıra bildirmek için kullandım, öyle değil mi? Güzel. Doktor Ali Bey derken kısaltmadan sonra getirdim, eledim, öyle değil mi? Bugün sözlük.gov.tr adresinde genel ağ adresi yani internet adresinde kullandım. Uçak 15.30'da arkadaşlar bu saatin arasına gelmiş. Yukarıda saatlerin arasına gelir diye bir kullanım kuralını bize vermemiş. O yüzden cevap Denizli. Evet. 13. soruya baktığımda sayıların yazımında bunu sizinle de sınıfta çok dikkatli yapmıştık arkadaşlar. Umarım bunu yanlış yapan <laughs> yoktur. Gördüm ama <laughs> onlar kendilerini biliyorlar. Evet arkadaşlar üçer üleştirme sayısıydı değil mi? İkişer, üçer, beşer, altışar. Türkçe ile ilgili bir metinde üleştirme sayılarını sayıyla yazmak bir yazım yanlıştır. Üleştirme sayıları her zaman yazıyla yazılmalıydı. Bu sorunun çeldirici şıkkı 3600 kuralı hatırlayın. 4 veya 4'ten fazla rakamlı sayılarda sondan 3-3 gruplanarak aralara nokta konulurdu. PRF kitabımızda da çözdük örneğini. O yüzden cevap ne olmalı arkadaşlar? Bursa üçer yazıyla yazılmalı. 14. soruya geldiğimde ayak sözcüğü deyim içinde kullanılmamıştır. Teyzesinin evine gitmez olmuş, ayağını kesmişti. Bir yerden ayak kesmek, ayağını kesmek, o yere artık gitmez olmak deyimdir. Saat 9 olmadan Bolu'ya ayak bastık. Ayak basmak deyimdir, vardık, ulaşmak anlamında. İçeri girmemek için ayak diriyordu. Defterinizde var. Ayak diremek inatlaşmaktır. Yolda taşa takılınca ayağını burkmuş ama ayağını burkmak bir deyim değildir. 15. soruya baktığımda hangisi yapım eki yani sözcük türeten ek almıştır arkadaşlar? Aynı örneği sizlere defalarca verdim. Görmekten görgü. Gün görmek, yaşamak anlamında görmek burada. Görmekten görgüdür. Yapım eki almıştır. 15 Ceyhan. Evet arkadaşlar, özellikle tekrar ediyorum. 1. 3. 7. ve 10. soruları fazlaca yanlış yapmışsınız. O yüzden dikkat ediyoruz ki 10. soru özellikle bizim daha önce beceri temelli sorularda aynısını çözdüğümüzdü. Lütfen dikkat edelim. 7. soruya tekrar bakalım. 1 ve 3. soruları tekrar tekrar dinleyelim benden. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum 5. sınıflarım. Bir başka videoda görüşmek üzere.